Şimdi sevgili kardeşim, bu kardeşimizi oturttuk. Boynuna birazcık sıcak yapmasını, ondan sonra isterse o bizim karışımlarımızdan bir tanesini yapmasını öğrettikten sonra şimdi sizlere bu akupunktur noktalarını göstereceğiz. Boyundaki akupunktur noktalarını, şu orta kemiğinizi güzelce çizdim. Ta ense kökünüzden başlar. Ensenizin tam şu bittiği yerden, kamerada şöyle ben kendimden de göstereyim. Şuradan şöyle başlar. Buradan böyle ta buralara kadar iner. Bir daha gösteriyorum. Şuradan başlar. Böyle aşağı kadar iner. Şimdi biz burada noktaları işaretliyorum size, bakınız. Şimdi siz bu noktalara oraya koyabilirsin artık onu. Şunu mu indireyim?
Ben de yardım edeyim. Hayır canım, şurayı indireyim mi?
Akupunktur noktaları görülüyor değil mi? Evet. Şimdi buraya bir başkası yapacaksa nasıl yapılacak, kendisi yapacaksa nasıl yapılacak göstereceğiz. Baş parmağını bulabilirse ozon, bulamazsa saf zeytinyağı, çörek otu yağı, pelesenk yağı, hangisi varsa onunla bu noktaların üstüne şöyle şöyle basa basa saat yönünde şöyle döndürme hareketleri yapacağız. Şöyle şöyle döndürme hareketleri yapacağız.
Allah'tan elimiz buraya ulaşabiliyor yani. Belimize ulaşamıyor da. Aslında bele de ulaşıyoruz ama oraya masaj yapmak kendi kendine çok daha zor.
Bir mikrofonu tutalım kardeşimize. Siz bir mikrofonu tutun. Şunu alayım. Ne hissediyorsun bunlar yapılırken?
Biraz ağrı var ama hoşuma gidiyor yaparken.
Evet. Biraz rahatlama oluyor. Evet. Şimdi kardeşimiz de güzel gözüktü. Bakın bir iki tane yaptık.
Şu kısım.
Hemen kameranın çok güzel çekmesini istiyorum. Bakın şuradaki cildiyle şey yapınız, hemen bir kızartı geldi. Biz sadece buraya gördüğünüz gibi birkaç noktasına akupunktur masajı yaptık. Yoğun bir kan hücum etti. Dolayısıyla ne oldu burada? Kan gelmeye başladı. Kan gelmeye başlayınca ne olacak? Orada bir can gelmeye başlayacak. Bir rahatlama olacak.
Peki burada kupa çekebilir miyiz?
Şimdi çekeceğiz. Şimdi nasıl kendisini yapacağını gösteriyoruz. Öbürünü de getir anneciğim. Kendiniz evde buralarınıza bu şekilde yapabilirsiniz. Akupunktur noktalarının özelliği şudur. İlla o noktaya yapabilmeniz şart değildir. Onun böyle 1-2 santim kenarlarına da yapsanız aynı etkiyi görürsünüz. O yüzden acaba yerini yanlış mı yapıyorum, başka yere mi yapıyorum hiç merak etmeyin, bir sorun olmaz. Boyun ağrısı çekenler evde kendi kendinize akupunktur noktalarınızı bu şekilde bakın böyle Böyle, böyle, böyle güzelce masaj yapabilirsiniz. Ondan sonra omuzlarınızın şuralarına öbür elinizi bak şöyle bir de şöyle yap annem. Şunu bırak. Heh, bununla böyle çok güzel şuralarına evet. Bununla da bu tarafına yap ablacığım. Bırak bunu bırak tabii, affedersin. Heh. Şimdi bununla gördüğünüz gibi yani bir böyle
Bir bu tarafa.
bir böyle kendi kendinize akupunktur noktalarınıza masaj yapabilirsiniz. Bunları yaptıkça boynunuzun kan dolaşımında hızlanma olur. Kan dolaşımında hızlanma oldukça boynunuzda rahatlama meydana gelir. Buralara kupa çekilebilir mi diye sordu Serap Hanım. Buralara evde kendiniz de kupa çekebilirsiniz.
Ama çay bardağıyla değil, değil mi? Evet, yani ince bardakla değil.
Evet, sakın çay bardağıyla olmayacak. Muhakkak kalın bir bardakla olacak. Ozon yağını verin bize biraz. Ya da saf zeytinyağı da olabilir. Tutunuz. Saf zeytinyağı olabilir. Çörek otu yağı olabilir. Tamam, şu tarafta biraz daha fazla. O tarafa yapalım daha çok. Şurası değil mi? Bak, evet. Evet. Evet, buralarda daha çok ağrısı varmış. Şimdi tam oraya kupa çekelim biz de.
Bu beze dediği ne? Orada sinir sıkışması mı?
Beze dediği orada bir sertleşme. Yani kasa iyi kan gelememeye bağlı. Kan iyi gelemediği için kasın içinde böyle fibrozit olmuş. Yani kasın kireçlenmesi olmuş.
Bastırınca acıyor değil mi?
Kaslı bölgelerde kireçlenme olmuş. Şimdi buraya basınca biraz acıyor ama birazcık da rahatlama hissediyorsun değil mi? Evet. Şimdi verelim bakalım.
Evet, böyle düğüm gibi, buyurun.
Bu kupa neredeydi? Tamam Yusuf Bey sen bırak, sen bırak.
Evet, nasıl çekti? Zaten burası biraz kızarmıştı. Şimdi biraz daha kızaracak.
Bakınız bunu böyle gezdiriyoruz. Yusuf Bey bir hazırlık yap. Bir şey öbür kupadan da gösterelim. Bakın hemen birazcık yaptık. Ne kadar kan dolmaya başladı. Bolca kan geldi kardeşimizin. Oraya şimdi normal bir bardakla da yapalım. Evde kendiniz nasıl yapacaksınız?
Belli burada. Burada biraz böyle bir şişliği var.
Şimdi bir bırak bakalım.
Evet.
Bir boynunu hareket et. Deminkine göre ne kadar fark oldu? Bir tutar mısın? Ne oldu?
Çok güzel. Süper oldu.
Ay süper oldu.
Heh.
<laughs>
<laughs> Yeniden doğdum sanki.
Şimdi heh.
Oh ne güzel.
Ay, hiç bu kadar rahat
Bakın boyun ağrıları için
Bir daha hiç olmasın inşallah.
çeviremiyordum.
Gitsin.
İnşallah, inşallah.
Kaf Dağı'nın arkasına gitsin.
inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Şöyle
Beyninizde ben bunları yapıyorum. Vücudum iyileşiyor. Bir daha bana olmaz. Bir daha gelmez emrini güzel veriniz. Biraz sonra size nasıl yatakta yatacaksınız, nasıl yatacaksınız, nasıl yastık kullanacaksınız boyun ağrıları onu göstereceğim. Çok önemli. Çok çok önemli. Bunu güzelce göstereceğim. Şimdi kardeşlerim öbür türlü kupa çekmeyi de gösterelim size.
çakmak.
Evde nasıl yapabileceksiniz.
Kendi başımıza.
Muhakkak sert bir Bardak olacak. Yani burası kalın olacak. Bu bardağın buralarında kırılmalar olmayacak. Bunlara çok dikkat ediniz. <clears throat> Ozon yağı ver. Normal. Heh.
Birazcık şöyle ozon yağı döktük.
Böyle mi? İyi mi şimdi? <clears throat> Affedersiniz. Boğazımız takıldı. Bakın gördüğünüz hemen nasıl çekti. Görüyor musunuz? Orayı şey yaptı. Bunu böyle evde kendiniz de uygulayabilirsiniz. Birazcık da böyle orada gezinti yaptıracaksınız bardağa. Kamera gösteriyor. Çok harika çektiniz. Çok teşekkür ederim kardeşlerim. Çok güzel gösteriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu bölgeyi hemen yaptık. Hemen bir şey meydana geldi. Birazcık da şu tarafa yapalım.
Bir tane daha yapalım.
Birazcık daha açalım. Tamam.
Tamam şöyle. Ben tutuyorum.
Yusuf Bey şu tarafa gelir misin şöyle?
Evet, bir tane daha yapacağız. Peki ne kadar yapalım evde biz kendimiz?
Bakın gördünüz mü? Bunu çok fazla yapmayınız.
Yapmayalım.
En fazla 5 dakika falan uygulayınız. Bakınız ne kadar çekti. Bırak Yusuf Bey, sen bırakabilirsin, bırakabilirsin. Gösteriyor bakın çok güzel çektiğini ve bu kupalarda en büyük özellik orayı güzel yağlarsanız böyle kaydırma işlemini güzel yapabilirsiniz. Kaydırma işlemini güzel yaptığınız zaman daha çok etki yapar. Bir tek yere bırakıp bırakmayınız böyle, muhakkak kaydırınız. Bakın kardeşimizin burasını pancar gibi kızarttık.
Bir de şu şeyi üzerinize yakmayın değil mi? Şöyle üstümüze Allah korusun düşmesin.
Evet. Şimdi getir şu küçük makineyi, bir de şu makineyi takalım kardeşimize. Kocası desin ki akşam ya gittin ne yaptın? Ne yapayım işte bedavadan tedaviler
Eşim burada zaten.
Eşi burada, eşi burada.
yaptırdım.
Eşim burada.
Burada mı?
Eşi burada.
İyi. <laughs> İyi o zaman <laughs> mesele yok.
<laughs>
Ne yaptığımızı görüyor güzelce.
Rizelilermiş, bahçelerinde çay varmış.
Bu. Oo. Rize'nin hangi ilçesi?
Oh bize de
Hangi ilçesi?
Pazar. Bize pazar.
Pazardan.
pazar.
Ha. Çay nasıl bu sene çay? İyi mi? Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.
İyi yani.
Evet aç bakalım Yusuf Bey.
Tekrar. Vallahi tam lokma tatlısına benziyor.
Bir tutun onu.
<laughs>
Bir tut orayı, bir tut orayı.
Tuttuk.
Şimdi ne yaptık? Yine çekiyoruz.
Bırak. Evet. Evet. Evet, rahat bırakalım şimdi. Şimdi bu makinenin özelliği orayı çekip bırakıp çekip bırakıp hareketler yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi rahat bırakalım. Rahat bırak. İyice gevşedin mi?
Evet.
Şimdi şöyle bir kapatalım. Boyun hareketlerini bir daha göstermek istiyorum şimdi. Yap bakalım bir boyun hareketlerini iyice. Evet. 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 Şöyle kapat iyice her tarafını. Heh. Bir kalk şöyle bir ayağa. Ayağa kalk. Şimdi bu boyun hareketlerini güzelce göster bakalım bir. Evet. Çok güzel. Oh. Şimdi öne doğru eğ. İyice öne doğru eğ. İyice geriye doğru ver. Evet. İyice rahatlama hissettin mi?
Çok güzel.
Tamam. Çok şükür. Şimdi bu ablamızı bir yollayalım bakalım.
Geçmiş olsun.